Selamlar. Bugün size bir soruyla geldim. Bataklığa düşmüş birini gördünüz, ne yapardınız? İçinizdeki iyi niyetler eminim hemen kurtarırdık dediğiniz içinizden. Ee, diğerleri de belki e, aman canım bana ne dedi. Ee, yanlış anlamayın, e, bugün ya da <laughs> bu videoda kimseyi yargılamayacağım. Bu soruyu kendime yönelttiğim zaman evet e, ben de kurtarırdım diyorum. Ama e, bu soruya doğrudan evet cevabı verip böyle gereksiz bir kantçılık oynamaya e, gerek olmadığını düşünüyorum. Çünkü bataklıktaki birini gördüğümüz zaman e, onu kurtarmaktan hemen önce yapmamız gereken şey var. O da e, bataklıktaki kişinin gerçekten kurtulup kurtulmak istemediğine emin olmak. E, şunu sorduğunuzu duyar gibiyim. Yahu bataklıkta olan hani kurtulmak istemiyor olabilir mi? Burada da iki ihtimal var. Birincisi bataklıkta olduğunun farkında değildir. Zaten onun için yapabilecek hiçbir şey yok. İkincisi bataklıktadır ama oradan çıkmaya hiç cesaret etmemiştir, hiç denememiştir. Bu bakımdan da sanki orada olmaktan bir bakıma e, memnun gibi durur. E, İkincisinde eğer ki e, yine de e, onu kurtarmaya çalışırsanız iki ihtimal vardır. E, sizden cüret alır, bir kuvvet o bataklıktan çıkar. Bu fena değil. Ama sizi de o bataklığa çeke, e, o bataklığa çekebilir ve daha sonrasında işin kötüsü sizin de oradan çıkmanıza izin vermeyebilir. Peki o halde bir bataklıkta birini gördük. Ne yapacağız? Onu soralım. Ee, bir soracağız önce. Bak bu bir bataklık ee, ve buradan çıkmak istiyor musun? Yani bunun farkında mısın bir bataklığın içinde olduğunun? Ee, evet dedi bize. Bu güzel, en azından nerede olduğunun farkında. Ee, ve çıkmak istiyorum dedi. Harika. Ama durun, hemen e, el atmıyoruz. Bir soru daha soruyoruz. Peki bu bataklıktan çıkmayı denedin mi? Yani kendi kendine çıkmayı denedin mi hiç? Buna cüret ettin mi? Ee, cevap evetse ne ala. İşte o zaman olabildiğince diğer kamlılığımızı, özgeciliğimizi e, kuşanarak var gücümüzle ona yardım ediyoruz ve bataklıktan çıkartıyoruz. Ama cevap hayır ise, yani o bataklıktan bugüne kadar hiç kendi kendine çıkmayı denememiş ise durum tehlikeli. Önce bataklığın yanına oturuyoruz. Fakat ne kadar oturacağınız size bağlı. Çünkü oturma süreniz arttıkça bataklığa, süre, e, bataklığa sürüklenme süreniz de e, artacaktır. Burada bir pozitif korelasyon var. Dikkat edin. Ve oturduğumuz yerden sorular soruyoruz karşımızdakine, muhatabımıza. Onu anlamaya çalışıyoruz. E, neden e, hiç denememiş oradan çıkmayı bu kadar süre? E, bu soru çok önemli. Bu sorunun cevabını iyi ölçüp tartmamız gerekiyor.
Çünkü gerçekten oradan çıkıp çıkmak istemediği konusunda sizi ikna etmesi lazım. Ee, eğer size doğrudan cevap vermiyorsa, cevapları çelişki içeriyorsa ve başka başka şeylerle sizi oyalıyorsa, e, benden size bir tavsiye: hızlıca kalkın o bataklığın yanından. E, belli ki mevzu bahis kişi sizi yanınıza çekiyor. E, özür dilerim. Sizi yanına çekiyor. E, bu arada ya bu kişinin e, kötü olduğunu göstermez, yanlış anlaşılmasın. Hatta muhtemelen sizi o bataklığın bataklığa çektiğinin bile farkında değil. Çünkü mevzu bahis bataklık o kişinin hayatı olmuş çoktan. E, o halde e, sonuç olarak nereye geldik? Şuna geldik. E, gereksiz bir pragmatizm ile bataklığın yanından geçip gitmiyoruz. Ve yine gereksiz bir kantçılık ile, ödev bilinciyle ne olursa olsun bataklıktaki insanı kurtarmaya çalışmıyoruz. E, mantıklı bir utilitarianist ya da diğer kamcı olarak e, önce karşımızdakine soruyoruz. E, onun ne durumda olduğunu anlamaya çalışıyoruz ve ikna oluyoruz. E, ona el uzatıyoruz. Şöyle düşünmeyin, aman canım kurtarırım sonunda ölüm yok. Ee, unutmayın, bataklıklar öldürücüdür ve e, öncelikle düşünmeniz gereken bataklıktaki kişi değil, yine e, kendinizsiniz. Bu yüzden e, mantıklı diğer kamcılık dedim. Çünkü siz kendinizi düşünmezseniz, e, o bataklığa girerseniz bu sefer kimseye yardımcı olamazsınız. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.